Merhaba. Merhaba Battal.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla. Kamera da burada, onu da çek.
Onu da çekeceğiz herkesi. Merhaba Kamer abi, nasılsın? İyi misin? İşten geldin.
Nereden geldim?
Orada Turul var.
Ama Tuğrul'u çek.
Bir dakika, bir dakika hacı, acele, acele etme.
Hacı Usta
Hacı Usta da burada.
Ver, şimdi kameraman Bülent'e ver.
Kameraman Buyur.
Ben çekeyim. Tamam. Biraz da seni ben çekeyim. At. Şu sayıyı da al da.
Sayı, bu sayıyı çek işte bak.
He.
Köpeğine bakayım ya.
Kameraman çek.
Hani alamadın da la. Kaçtı la.
Hacı Usta'yı çek.
Kalk ayağa kalk da şöyle kahveyi falan bir çek.
Uzadı mı la? Uzatma nereden?
Uzatma öyle. Sen kahveyi neyi çek?
Merhaba beyler.
Kaçırdın la.
Savaş aspirin var mı?
Savaş. Yok ya, hiçbir şey gelmedi bana.
Aspin yok aspin.
Aspirin ne?
Aspin, as, aspin.
Siz de hiç bilmiyor musunuz la? Öyle değil. Nasıl yapalım?
Sağ ol, teşekkürler.
Ben de kameramandan saydıracağım. Şey yapamadım.
O nasıl kaçtı ya?
YouTube'ya yükleyeceğiz ya biraz seyredek şöyle.
Kahvenin reklamını yapacağız.
Tamam bakıyorum la. Aha giderken. Aha bak neyle sahaya aldın la.
Hacı şov.
Kamera iki de sen şöyle tut da görüntüye var ki ben bir de ben bir de ben çıkayım şöyle.
Oğlum ağrıyor gel.
Şuralarda da ben dolanayım da bir de ben çıkayım. Allah internete düşecek. Ben şu sana da şöyle.
Sayıyı çektin mi kamera?
Oo Neşet.
Güzel ama vallahi güzel.
Sesimizi de yayınlayacaklar mı?
Allah şimdi ben beş on alırım şu dakika.
Atış yapmayacağız zaten.
Atış yaparsam sana.
Hoş T V'ye mi çıkacağız?
He?
Hoş T V'ye.
Üç ama sinek atını düşürüyorum ben.
Yok düşmüyor. beş altı sene. beş altı sene.
Yok ben istemiyorum kurban olayım.
O zaman sayı olursa olur.
Tuğrul'un kar oynayışını çek.
He?
Tuğrul'un kar oynayışını çek.
Tuğrul selam söylüyor mu la? Hadi.
Ne olacak? İnternete mi?
He la iki internet aklımıza geldi ha, internete yükledik ne var? Şu atışa bakalım abi nasıl ha. Sayının güzelliğine bakacağız. Battal attı bu sayıyı aldı ha.
Sağ ol, var ol. Ağzın ağrımasın.
Şu sayıyı da çek de bak sonradan.
E bu sayıyı alman lazım Battal.
Hacı sayıydı değildi demesin.
Ay bu sayıyı da kaçırılır mı la?
İki sayı mı aldım hacı?
Eline bakayım biliyor musun? Kağıtları şöyle tutuyoruz ondan. Bakıyor musun? Ya birkaç yerde.